Merhabalar. E, raporun sunumunu e, izledik, dinledik. E, çok müstefid olduk. E, aslında zaten e, kültür politikaları alanlarının e, ülkemizde epey e, kriz durumunda olduğunu, sorunlu olduğunu e, hemen hemen hepimiz tespit ediyoruz. Bu meselelerle ilgili düşünce üreten, e, fikir üreten e, birçok insan var. Bendeniz de zaman zaman temas ediyorum bunlara. Ama hocalarımızın e, sahaya dayanan, e, veriye dayanan bir rapor oluşturması e, bu fikir üretim süreçlerinde e, bence çok e, faydalı olacak. E, sonuçta biz e, birçok aslında sosyal bilimci gibi e, sadece etraftaki e, genel kanılardan, e, artık yaygın kanaat hale gelmiş e, fikirlerden besleniyoruz. E, bu alanda sahaya dayanan, veriye dayanan böyle bir çalışmanın ortaya koyulması e, bu süreçte epey e, faydalı olacaktır diye düşünüyorum. E, raporu hazırlayanlara da teşekkür ediyorum, başta Lütfü Hoca olmak üzere. E, teşekkür ediyorum tekrar.